Gazi Osman Paşa'dayız. 31 Mart'ta büyük bir hukuksuzluk gerçekleşti. İstanbul'dan 3, Adana'dan 2 belediye başkanımız, parti meclis üyemiz, bürokratlarımız gözaltına alındılar. İnsanlık dışı muamelelerle bir gözaltı süreci yaşandı ve arkasından tutuklanarak cezaevine gönderildiler. Bugün İstanbul'un 3 ilçesinde belediye meclislerinde başkan vekilliği seçimi gerçekleşti. Avcılar'da ve Büyükçekmece'de başkan vekilliği seçimi birlik beraberlik içerisinde demokrasiye uygun bir biçimde, millet iradesine uygun bir biçimde devam ediyor. Burada Gazi Osman Paşa'da meclis içerisinde yapılan başkan vekilliği seçiminde tam anlamıyla bir irade gaspı yaşandı. Ben dün AK Parti'nin İstanbul İl Başkanı'nı aradım. Arkasından Milliyetçi Hareket Partisi'nin İstanbul İl Başkanı'nı aradım. AK Parti İstanbul İl Başkanı'na şunu ifade ettim. 31 Mart'ta demokrasi tecelli etti, milli irade tecelli etti ve 31 Mart'ta Gazi Osman Paşa halkı bir karar verdi. Bir Cumhuriyet Halk Partiliği Hakan Bahçetepe'yi Gazi Osman Paşa Belediye Başkanı seçti. Sizin partinize de meclis çoğunluğu vererek güçlü bir denetleme yetkisi verdi. Siyasi partiler demokrasinin araçlarıdır dedim kendisine. Bu telefonu demokrasiye olan sarsılmaz inancımızla size açıyorum dedim. Ve millet iradesine saygı duyulması gerektiği düşüncemi kendisine aktardım. Arkasından Milliyetçi Hareket Partisi'nin İstanbul İl Başkanı'nı aradım. Yine aynı cümleleri kendisine ifade ettim. Milli iradenin üzerinde hiçbir güç olmadığını, Gazi Osman Paşa halkının bir Cumhuriyet Halk Partiliği belediye başkanı seçtiğini, meclis çoğunluğunu da kendi partisinin de içinde olduğu Cumhur İttifakı'na vererek güçlü bir denetleme yetkisi verdiğini ve mutlaka milli iradeye saygı duyulması gerektiği düşüncesini Milliyetçi Hareket Partisi'nin İstanbul İl Başkanı'na da aktardım. Ancak bugün burada tam anlamıyla bir milli irade gaspı yaşandı. Milli iradeyi dilinden düşürmeyenler, mağduriyet edebiyatıyla sürekli milli irade vurgusu yapanlar bugün Gazi Osman Paşa halkının iradesine çöktüler. Şunu ifade etmek isterim. Aynı durumda ben olsaydım bir başka yerde meclis çoğunluğu bizim partimizde olsaydı Ve böyle bir telefon almış olsaydım bunu partimin kurullarında samimi bir şekilde değerlendirerek bir süreci izlerdim. Bugün yaşanan milli iradenin gaspıdır. Bugün burada Gaziosmanpaşa Belediyesi'ne, sandıkta kaybettikleri Gaziosmanpaşa Belediyesi'ne siyasallaştırdıkları yargıyla tam anlamıyla çökme girişimi gerçekleştirmişlerdir. Ama bu zihniyet bugün ortaya çıkmadı. Şöyle biraz geriye gidelim. 31 Mart 2024'ü hatırlayalım. Hakan Başkan burada seçimi kazanmıştı ve bugün milli irade gaspını gerçekleştirenler sandıkta kaybettiğini masa başında kazanmak için oyları tekrar tekrar 5 gün boyunca saydırarak yine burada sandıkta kaybettiklerini masa başında kazanmaya çalıştılar. Ama Gaziosmanpaşa örgütümüz, Hakan Bahçetepe Başkanımız buna izin vermedi. Oyların defalarca sayımından sonra Hakan Bahçetepe Başkanımız belediye başkanlığı görevine bir kez daha seçildi 31 Mart sonrası ve 31 Mart'tan bugüne kadar burada kısa bir süre içerisinde halkçı bir belediyecilik uygulaması gerçekleştirdi. Sosyal demokrat belediyecilik uygulaması gerçekleştirdi. Burada çocuk kreşleri açtı. Emekliler için yaşam alanları oluşturdu. Ağır ekonomik koşullardan etkilenen insanlarımıza, Gazi Osman Paşalılara hizmet etmek için var gücüyle çalıştı Hakan Bahçetepe. İşte bunu hazmedemediler ve bunu hazmedemedikleri için bir yargı operasyonuyla, siyasallaştırdıkları bir yargı operasyonuyla Hakan Bahçetepe Başkanımızı cezaevine gönderdiler. Gerekçe olarak ne gösterdiler? Burada bir benzin istasyonunda iş insanıyla baz kaydının çarpışmasını gösterdiler. Bakın ben az önce o benzin istasyonunun yanından geçerek buraya geldim. Benim de az önce o benzin istasyonunun yanında baz kaydım var. AK Parti'nin il başkanı buradaydı. Şu anda onun da burada bizimle, hepimizle baz kaydı var. Hakan Bahçetepe belediyecilik hizmetleri yaparken açılışlara gidiyor, etkinliklere, toplantılara gidiyor. Gazi Osman Paşa'nın dört bir yanındaki noktalarda baz kaydının olmasından daha doğal bir şey olamaz. Tam anlamıyla iftirayla, yalanla, karalamayla Hakan Başkanımızı ne yazık ki Bir hücreye, Silivri zindanına kapattılar. Şunu ifade etmek isterim. Bugün burada Gazi Osman Paşa halkının iradesine çökenler tarihten ders almamışlar. 2019'da Ekrem Başkanımız İstanbul'u kazandığında yine YSK eliyle, yargı eliyle İstanbul'un iradesine çökmeye çalıştılar. Ama onlara millet 2019'da ikinci seçimde büyük bir cevap verdi. 2019'dan bugüne kadar Ekrem İmamoğlu'nu İstanbul'da engellemeye çalıştılar. Millet 2024'te daha büyük bir cevap verdi. İstanbul'daki 14 belediye sayımız 26'ya çıktı. Millet gerçekleri biliyor. Millet gerçekleri görüyor. Hakan Bahçetepe Başkanımız en kısa sürede görevinin başına dönecek. Tutukluluğa itirazda dönebilir. Yargılama sürecinin içerisinde dönebilir. O güne kadar Gazi Osman Paşa'daki belediye meclis üyelerimiz, ilçe başkanımız ve örgütümüz başı dimdik bir biçimde Gazi Osman Paşa halkıyla gönül bağı kurmaya devam edecekler. Gazi Osman Paşa halkıyla gerçekleri konuşmaya devam edecekler. Başımız dimdik bir biçimde adaletin ve özgürlüğün mücadelesini vermeye devam edeceğiz. Hakan Bahçetepe de 31 Mart'tan önce böyle yapmıştı. Yüzünü Gazi Osman Paşa halkına dönmüştü. Yüzünü Gazi Osman Paşa halkına döndüğü için herkesin kazanılamaz dediği bir noktada halktan destek alarak bu seçimleri kazanmıştı. Ekrem İmamoğlu da hem 2019'da hem 2024'te yüzünü halka dönmüştü. 19 Mart'ta o darbe girişimi gerçekleştiğinde de kendimi milletime emanet ediyorum demişti. Hakan Bahçetepe Başkanımızı Gazi Osman Paşa halkına emanet ediyoruz. Ekrem İmamoğlu Başkanımızı İstanbul'un, Türkiye'nin milletine emanet ediyoruz. Son olarak şunu ifade etmek isterim. Er ya da geç o sandık gelecek. Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel öncülüğünde erken seçim sandığını getireceğiz. Er ya da geç o sandık gelecek ve milli irade lafını dilinden düşürmeyenlere milletimiz, Gazi Osman Paşa halkı, İstanbul halkı, Türkiye halkı büyük bir cevap verecek, büyük bir tokat atacak, hak kazanacak, adalet kazanacak, özgürlük kazanacak, biz kazanacağız.